Herkese merhabalar, değerli dostlar, değerli misafirlerimiz, değerli çözüm ortaklarımız ve iş ortaklarımız. Şahsım ve Nebim ekipleri adına Nebim Planet 2023'e hoş geldiniz. Birçoğunuz biliyor, bu tip etkinlikleri 20 yılı aşkın süredir düzenli olarak yapıyoruz. Kurumsal segment müşterilerimize kişiye özel davetiye ile buluşuyoruz. Tekrardan sizleri bu şekilde bir arada görmek çok güzel. Yoğun ilginiz ve katılımınız için teşekkür ediyoruz. Öncelikle ben son durumlar hakkında bilgi vererek devam edeceğim. Bildiğiniz gibi V3'ün farklı sürüm yapısı sayesinde geniş kitlelerle buluşabiliyoruz. 4 farklı sürümle 7500'ün üzerinde firmaya çalışma fırsatı bulabildik. Kurumsal sürüm ve ileri sürüm kurumsal segmentimizi ifade ediyor. Standart sürüm ve başlangıç sürümde KOBİ segmentimizi ifade ediyor ve bu çeşitlilikle ilerleyebiliyoruz. Perakende sektörün gelişimine baktığınız zaman bazen çok küçük mağaza sayılarıyla başlayıp çok yüksek mağaza sayılarına çıkışlar olabiliyor. Bu sürüm yapısı da bunu destekleyen, V3'ün değişime ve büyümeye açık özelliğini destekleyen bir yapısı olarak devam ediyor. Evet, bildiğiniz gibi V3'ün yılda iki tane ana versiyonu çıkıyor ve bu versiyonun dışında yine ara versiyonlar ve hotfix'lerle de bu versiyonlar destekleniyor. Son 2 yıla baktığımız zaman da gerek Nisan ayında gerek Kasım ayında versiyonlarımız çıktı. Ve genel olarak sonda daha detaylı bakacağız. Bu son dönemde çıkan birçok özellik oldu, birçok modül oldu. Bunlardan çok kısa ana başlık şeklinde bahsetmek istiyorum. Şimdi bu dönemde neler yaptık? Yurt dışında farklı ülkelerin mali onaylı sistemleriyle Nebim V3'e entegre ettik. Yurt içinde İstanbul Havalimanı, Sabiha Gökçen Havalimanı ve Antalya Havalimanı'nda entegrasyonları ekledik. Mağazaya gelmeyen müşterilerden uzaktan siparişi alabilmek için uzaktan satış modülünü geliştirdik ve bu uygulama özellikle pandemi döneminde çok ciddi bir pay aldı ve halen de şu anda da birçok markada belli bir payda satışına devam ediyor. Mağaza Arka Ofis mobil uygulamasını geliştirerek mağazada etiket dökmek, mal kabul, transfer, merkezi iade gibi süreçleri hızlandırdık. Yine mağaza Arka Ofis uygulaması ile geçmişte hatırlarsanız reyonda sipariş alabildiğimiz Guided Sales uygulamasını birleştirip tek bir app haline getirdik. Ve bu uygulamada yeni versiyonlarda gelişmeye devam ediyor. Bugün de detaylarını dinleyeceğiz. E-ticaret ve diğer kanallardan gelen siparişlerin en uygun lokasyonda teslim etmek üzere perakende sipariş karşılama uygulamasını geliştirdik. Kargo entegrasyonlarını tamamladık ki şu anda onun üzerinde kargo şirketiyle entegre durumdayız. Tax free uygulamalarımız var biliyorsunuz. Bunlara Tax Free Zone ve Joy Refund Tax Free firmalarını ekledik. Chip'in entegrasyonunu yeniledik. Zaten standart entegrasyonlarımız vardı tanıyla. RFM analizi gibi uygulamalarla CRM uygulamalarını ek yenilikler kattık. Taksitli satış yapan firmaların müşterilerinin web siteleri üzerinden taksit tahsilatlarını alabilmelerini sağladık. Mobilya sektörünün ihtiyaçlarına uygun ek geliştirmeler yaptık. Üretimde üretim kapasite planlama ve pastal bazında üretim uygulamaları geliştirdik. Nakit akış bütçesi uygulamasını geliştirdik. Bütçe yönetimi uygulamamızda iyileştirmeler yaptık. İş zekası uygulamasına ek geliştirmeler yaparak daha etkin kullanılabilmesini sağladık. Ve son olarak mali gereksinimleri sağlamak için gerek muhasebe tarafında gerek bordro tarafında geliştirmeler yaptık olarak özetleyebiliriz versiyon geçmişimizde. Şimdi referans panomuz tarihimizin en güçlü yapısına sahip şu anda. Bu panoda kendi alanında Türkiye'nin en iyi firmalarıyla çalışıyoruz. Gıda dışı perakendede lider durumdayız. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında çok sayıda mağazası olan çok sayıda markayla işbirliği içindeyiz.
Yurt dışı açılım genişliyor. Yurt dışı açılımda şu anda 30'un üstünde ülkeye dokunmuş durumdayız ve 20'nin üzerinde arayüz diliyle bu ülkeleri ve bu yapıyı destekliyoruz. Ve bu açılımla şu anda 80'in üzerinde markanın 1000'in üzerinde mağazasında V3 çalışıyor durumda. Bu referans panosuna baktığınız zaman üzerinde ülke bayrağı olan markalar o ülkedeki yerel firmaları işaret ediyor. Bunlar o ülkenin kendi yerel markaları olabilir veya Türkiye'den franchise almış firmalar olabiliyor. Üzerinde bayrak olmayan yerli markalar birçok ülkede V3 kullanan yapılar. Bunlarla ilgili de detayları paylaşacağız. Bu yapı da kendi içinde sürekli genişliyor. Evet, çözüm ortağı ağımız genişliyor. Biliyorsunuz Türkiye'de güçlü ve geniş bir aileyiz. Türkiye'de 70'e yakın çözüm ortağımızla birlikte sektöre hizmet veriyoruz. Yurt dışında da Azerbaycan, Bakü'de, Avusturya, Viyana'da, Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai'de, Irak, Erbil'de, Makedonya, Üsküp'te ve Özbekistan, Taşkent'te çözüm ortaklarımız şu anda mevcut ve biz bu ülkelerde yaygınlaşmaya devam ediyoruz ve yaygınlaştırma çalışmalarına devam ediyoruz. Tabii ki Türk markalarının özellikle gittiği ülkelerde çözüm ortaklıkları oluşturmaya çalışıyoruz. Özellikle o ülkelere öncelik vererek çözüm ortakları sayımızı arttırmayı hedefliyoruz. Ayrıca çözüm ortağı olmayan bölgelerde de direkt birçok kurulum destek verebilir durumdayız. Onları da icra etmeye devam ediyoruz. Evet, bir iş ortakları ekosistemimiz var. V3 ile beraber entegre çözümler sağladığımız bir yapı var. Bu yapı da her geçen gün gelişiyor. Bugün bu etkinlikte de fuaye alanında öne çıkan birçok iş ortağımız burada. Kendilerine de katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu kategorilere baktığımız zaman burada banka entegrasyonları bölümü bizim entegre çözümler kategorisinden biri. E-fatura, e-arşiv, e-dönüşüm, e-irsaliye bu alanda çalıştığımız entegrasyonlar var, iş ortaklarımız var.
Yine depo ve raf yönetimi konusunda WMS çözümlerimizle ilgili entegrasyonlar var. SMS ve izinli veri yönetimiyle ilgili yine iş ortaklarımız var. Yeni nesil ÖKC ile başlanan serüvende EFT POS'a doğru giden yolculukta bu çözümleri sunan bir iş ortağı kategorimiz var. Ve yine diğer iş ortakları çözümlerimizde değişik ihtiyaçlara uygun entegre çözümler sağlıyoruz. Evet, verimlilikten biraz bahsetmek isteriz. Bu her dönem önemli bahsettiğimiz ve uygulamaya devam ettiğimiz artık standart bir kasımız. İlk implementasyonlardan sonra V3 kullanıma alınsa da yıllar içinde çıkan versiyonlarla tabii sürekli gelişiyor. Yeni fonksiyonlar ekleniyor, yeni modüller ekleniyor. Ve departmanların da farklı dönemlerde farklı ihtiyaçları olabiliyor. Dolayısıyla bu metotla biz verimlilik ölçümüyle, birçoğunuz zaten bu sistemi biliyor ve yıllar içinde yapıyoruz. 180'in üzerinde soru setiyle belki full bir anda bütün firmanın ihtiyaçlarını anlamak kolay değil artık. Departman departman toplantılar yapıp buradaki ihtiyaçları belirlemek veya ihtiyacı fark ettirmek üzere toplantılar yapılıyor ve bu toplantı sonucunda birçok feedback alınıyor, birçok know-how verilebiliyor ve bunun sonucunda bir iş listesi çıkıyor. Bu iş listesiyle size verdiğimiz servisin kalitesi de maksimize oluyor ve birçok projeyi kapatmış oluyoruz. Bu görüşmeler sonrası birçok örnek verilebilecek verimlilik çalışması devreye alınabiliyor. Bu anlamda aslında sizlerin de uygun olduğu dönemlerde, uygun olduğu zamanlarda her zaman müşteri temsilcilerinizi arayıp bir verimlilik randevusu isteyebilirsiniz. Biz de bu konuda zaten tüm çözüm ortaklarımızla da birlikte son derece talepkar bir şekilde bu verimlilikleri yapmak istiyoruz. Bunu da tekrar belirtmek istiyoruz. Nebim Akademi portali, bu portal çok aktif bir şekilde hizmet veriyor. Bu hem verimlilik vizyonunu hem Nebim Ekstra destek vizyonumuzu destekleyen araçlardan biri. Çok sayıda aktif kullanıcısı var. İçinde eğitim videosu var. Bu eğitim videolarını, eğitim setlerini istediğiniz zaman Nebim Ekstra kullanıcınızla ulaşıp izleyebiliyorsunuz. Burası da aktif kullanılan bir alan.
Üniversite, kurum, akademik eğitim alanı geçmişte birçok üniversitede, birçok kurumda bu tarz aktivitelerimiz oluyor. Burada yeni olarak baktığımız zaman son eklenen kurumlarda Haliç Üniversitesi'nde bir program başladı. Üniversite programlarında şöyle bir metot izliyoruz. Son sınıf öğrencilerin ilgili bölümlerinde V3 ile ilgili bilgilendirmeler yapılıyor ve oradaki amacımız oradaki kişiler iş hayatına atıldığında Nebim'i bilen, ERP'yi bilen, mağazacılığı bilen, bu fonksiyonları bilen olarak iş hayatına atılmasında katkıda bulunmak. Yine İSMEK'in belediyelerin kendi mecralarında, kendi alanlarında eğitim verdikleri yerler var. O organizasyonun öğretmenlerine bu eğitimler verildi ve onlar bu kurumlarda eğitimlere devam ediyorlar. Yine Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde meslek okullarına ilgili pazarlama bölümlerinde ki sınıflarda eğitimler yine bu hocalar tarafından verilebiliyor. Aynı zamanda Milli Eğitim'in EBA portalinde de bizim Nebim'in bu eğitim setleri bulunuyor. Yine öğrenciler devamında bu setlere de her an ulaşabiliyor. Milli Eğitim'le de böyle bir mutabakat yapmış durumdayız. Bu çalışmaların özünde amacımız sektöre bu uygulamaları bilen, programı bilen insan kaynağı sayısını geliştirmek, arttırmak. Bu eğitimlerin dışında Nebim'in tabii ki online kanalı kullanarak düzenlediği eğitimler var. Bunlara da katılımlar oluyor sizlerden. Bunların takvimleri nebim.com.tr'de yayınlanıyor. Bunları da takip etmenizi ve gerekli departmanların istediğinde katılmasını sağlayabilirsiniz. Evet, bilenler bilir, 41 yıldır Dedeman'daydık. Şu anda yeni ofisimiz Nida Kule Levent'te geçmiş oldu. Nisan başı itibariyle geçmiş olduk ve artık orada devam ediyoruz. Sizleri de her zaman yolunuz düşerse ağırlamak isteriz. Hemen devamında yine yeni bir heyecanımız var. Bir yandan da Ar-Ge bölümümüz İTÜ Maslak'ta Teknokent'e geçiyor. Onun da şu anda çalışmaları devam ediyor. Mayıs sonuna kadar da o yerleşkeye geçmiş olacağız. Burada özellikle Ar-Ge bölümümüzde son dönem ciddi bir şekilde insan kaynağı ve yazılımcı artışına gittik ve sürekli insan kaynağı almaya devam ediyoruz. Bu alanda da uzmanlaştığımız sektörlerde daha verimli olabilmek adına aralıksız çalışmaya devam ediyoruz.
Evet, bu bağlamda bugün izleyeceğimiz sunumlar, çok değerli markaların yorumlarından sonra kısa dönemli bir projeksiyon yaptığımız zaman kısa zamanda neler önümüze çıkacak? Bütün sektörü düşündüğümüzde, baktığımız zaman hangi uygulamaları hızlı hayata geçirebiliriz diye baktığımızda mağazada mobil uygulamaların yaygınlaşacağını görüyoruz. Çünkü belli bir şeye geldi ve artık daha yaygınlaştırma safhasına geçtik. Yine yurt dışı operasyonlarında etkinliğimiz artacak. Bunu görüyoruz. Bunun dışında CRM odaklı müşteri sadakat yönetimi, burada birçok yeni çalışmamız da var. Burada da daha derinleşen bir fonksiyon zenginliğine kavuşuyoruz ve bu konuda daha iddialı işler yapacağız. Omnichannel yaklaşımı, yine bu fonksiyonların yaygınlaşması önemli. Bu konuda işlerimiz olacağını düşünüyoruz. Üretim ve üretime bağlı fonksiyonların artacağını planlıyoruz. Özellikle üretim işletmeleri yaygınlaşıyor, üretimin önemi artıyor. İş zekası uygulamasının özellikle departman bazında yaygınlaşacağını görüyoruz. Yine bütçe yönetimi artık ERP'nin temel bir fonksiyonu olarak hayatımızın içinde ve bunun yaygınlaşacağını düşünüyoruz. Ve bunun gibi tabii ki her firmanın o dönemki ihtiyacına göre, yapılanmasına göre çok farklı verim arttırıcı uygulamalar hayata geçebilir. Bunlarla ilgili birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi kısaca gündeme bir toparlarsak, herkesin zaten yaka kartından da görmüştür. Şimdi ben yurt dışı açılımdaki deneyimler için mikrofonu vereceğim. Burada tabii programı gördüğünüz gibi belli konular belirledik ve bu konularla ilgili ilk önce Nebim ekibi yaklaşık 10'ar dakika bir tanıtım yapacak. Arkasından da aramızda çok değerli markaların yöneticileri var. Onların da tekrar katılımı için teşekkür ediyoruz. Onların da bizzat işi yaşayan kişiler olarak kendi ağızlarından bu fonksiyonları dinleyeceğiz. Ve son aşamada yine versiyon yenilikler bölümü, bu yeniliklerin detaylarıyla ilgili bilgiler vereceğiz. Ve bir kokteyle programı tamamlamış olacağız. Evet, ben şimdiden çok verimli bir seminer olmasını temenni ediyorum. İyi seyirler, çok teşekkürler.